Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi bu videomuzda yeni bir taktik buldum. Yeni bir taktik buldum. Ee, tabii ki deneme aşamasında şu anda. Borsa ve kripto ile ilgili. Kripto alınamıyor ama borsa alınabiliyor. Yani borsa ile ilgili diyelim, kripto alınamıyor çünkü biraz farklı bir taktik. Eğer bu taktik işe yarar ise şu anda e, bu formüle üç tane alım yaptım. üçü de çıkıyor. E, borsaların. Diğerleri düşmesine rağmen üçü de çıkıyor. Yani e, ne yapmış oluyor? üçte üç, yüzde yüz başarı şu anda şimdilik. Ama tabii ki böyle şeyleri aşağı yukarı bir ay denemek lazım. Denedikten sonra karar vermek lazım falan. E, ve yani troller bir şekilde bir yerden e, bir şey bulmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla e, ama trollerin yüzünden, ama troll zihniyetli insanların yüzünden bundan sonra insanlara fikir vermeyi, bilgilerimi paylaşmayı en azından borsa kripto konusunda vazgeçiyorum. Bundan sonra gizliyorum. Geçen bir akrabam dedi ki şu formülü söyle bana dedi. Sarkaç bakımı yapıyorum ya. Sarkaç hayır diyor. Formülü bundan sonra en yakın akrabalarıma bile söylemek yok. Bir formül buldum. Şu anda e, üçte üç işe yarıyor. E, diğer kriptoları ona çevireceğim. Yani e, o yönteme çevireceğim. Kripto diyorum, borsaları. Kriptolarda o yöntem e, çalışmıyor. Çok farklı bir sistem. E, çok farklı bir e, teknik diyelim yani. Teknik diyelim. Ve e, yani bu benim kripto şey borsa alım tekniğim ne diyelim binde bir. Yani bin tane borsadan ve en az yüz tane borsadan bir tanesi buna uyuyor. Dolayısıyla doksan dokuzunu eliyoruz. Çok istisnai bir e, teknik. E, ve ama e, trollerin, ama troll zihniyetli insanların yüzünden şey yapıyorum. Adam, ben diyorum ki Canber Enerji on sene falan çıkar falan. Gitmiş işte çocuğumla bilgisayar alacaktım, senin yüzünden zarar ettim. Yani şimdi be amına kodum çocuğu. Be amına kodum çocuğu. Çocuğuna bilgisayar alacaksın, on senelik yatırımdan bahsediyorum ben. on senede nasıl olsa çıkar yazıyor oraya. E demek ki sen e, on senede nasıl olsa çıkar, sen on senelik almışsın bunu. Gitmiş e, aldıktan e, on gün sonra bana hesap sormaya kalkıyorsun. Yarı yarıya indi diyor. Ben diyorum ki bunu kısa vadede düşünmeyin. İnse de e, sonradan e, çıkar, uzun vadeli düşünün bunu. Uzun vadeli bir yatırımla bilgisayar alınabilir mi? Hayır. Ama adam orospu çocuğu. Adam orospu çocuğu. Yani adam anasını avradına küfür edilmekten hoşlanıyor.
Yani hem bilgisayar almaktan bahsediyorsun. Çocuk evlenir neredeyse on sene sonra. Ben on senelik yatırımdan bahsediyorum. Ve demek ki insanlara iyilik yaramıyor. İnsanlar işte candan enerji alın, o çok çıkacak falan yaramıyor. Ne, ne alırsanız alın. Kim ne yapıyorsa yapsın. Çok sikimde değil bundan sonra. Bundan sonra kendim düşüneceğim. Az bir şey kâra geçtiği zaman veya e, zararı çok ufak zararları olduğu zaman e, şu anda mevcut e, sistemden bu sisteme geçiş yapıyorum. Benim bahsettiğim sisteme geçiş yapıyorum. Bundan sonra borsada kazanacağız Allah'ın izniyle. Ve bu yöntemi e, kimseye söylemiyorum. En yakın akrabam adeta yalvardı, söylemiyorum. Diyorum kusura bakma. Sarkaç hiç kimseye söyleme dedi. Bu formülü söyleyeceksem de beş milyon T L alırım, o zaman söylerim. Sarkaç öyle diyor. Yani ben e, Sarkaç'tan tavsiyeler alan biriyim biliyorsunuz. Bir tanesi de yerden yere vuruyor beni. Ondan sonra Jet Ali seninle ortak olalım, iş yapalım falan. Ulan sen yerden yere vuruyorsun. Abi kusura bakma, kırmak istemedim, özür dilerim. Agacığım ben sana kanıt sunuyorum. Sen kanıta inanmıyorsun. Ondan sonra baktım ki ya ulan Jet Ali işte ee, adam adamın söyledikleri yüzde bin altı yüz elli çıkmış falan filan bilmem ne bilmem ne. E, ondan sonra o benim e, insanlara sunduğum e, belgeler, kanıtlar falan filan adamın e, jetonu geç düşüyor. Yani bulursun. Bulursun. Dolayısıyla bu saatten sonra hiçbir şey tavsiye etmiyorum. Kimseye hiçbir şey tavsiye etmiyorum. Liste yapıyordum, liste yapmıyorum, satmıyorum. Liste de yapmıyorum. Bundan sonra ee, <clears throat> ve zaten canlı yayınlarda aynı soru defalarca sorulabildiği için canlı yayınlarda sorulan soruları insanlar kır, kırmamak için söylüyorum falan. Onları ya bırakırım ya da kırmamak için söylesem de başarı oranı çok düşük olur. Niye? Başarı oranı düşük olur. Ee, şeyden dolayı. Çünkü aynı soruyu mesela bir kişi bir hafta önce sormuş oluyor. Ya bu gibi şeylerde en az altı ay falan geçmesi lazım. Yani bir soruyu tekrar sorabilmen için altı ay geçmesi lazım. Sarkaç bakımında. E şimdi sen geçen hafta sordun veya sen sormadın, başkası sordu. Aynı soruyu yine soruyorsun. Dolayısıyla e, canlı yayınlarda borsa bakımları başarılı olmaz. Anladınız mı olayı? Olmaz. E, ama tesadüfi olabilir de bilemiyorum. Orada e, yani genelde büyük ihtimal onu da söylemeyeceğim. Bundan sonra Jet Ali yatırım danışmanı değil, kendisi yatırımcı oluyor. Olay bu. Olay bu. Ve e, dediğim gibi bu formül bu formül e, işe yarar gözüküyor. Şu anda bakalım bu formülle aldığım üç tane hisseye.
Şu anda aktif. Ha gerçi ee, Türk borsaları kapalı. Türk borsalarından aldım. Amerikan borsalarını da bu sisteme çevireceğim. Ama e, hepsi kârda olarak kapatmış. Hepsi kârda olarak kapatmış. Dolayısıyla bu formül işe yarıyor. Ha, tabii ki e, bu formülün işe yaradığını en güzel e, nasıl bilebiliriz? Aşağı yukarı bir ay denemek lazım. Diğer sistemleri de ona çevirmek lazım. Ve bu formülde arama yapmanız gerekiyor. Yani burada sarkaçta baş harfi üzerinden bir şey bulmuyoruz. Hani sarkaç bakımı yapıyorum. Mesela nasıl bakım yapıyorum ben? A, B, C, diyelim ki C, C de sağa çeviriyor bu. O zaman diyorum ki C. Bunda baş harfi üzerinden bakım yok. Bunda çok farklı teknik farklı. Tamamen farklı bir teknik. Ee, ve bu formül üzerinden hisse senetlerini mesela diyelim ki iki bin üç bin tane var. Tek tek hepsini gezmeniz gerekiyor. Bakmanız gerekiyor, incelemeniz gerekiyor. Bu formüle hangisi uyuyorsa onu ayıklamanız gerekiyor. Ekran resmini çekiyorum veya adını bir yere yazıyorum falan. Anladınız mı? Yani bu formül çok ciddi bir emek isteyen bir formül. Ama yani mesela ben diyelim ki sende bin tane hisse senedi ayrı ayrı bin tane hisse senedine yatırım yaptın. Ben de on tane yatırım yaptım. Senin bin tane hisse senedine yaptığın yatırımı ben on taneyle geçerim. Bu formül sayesinde. Çok farklı bir teknik. Ve bu tekniği akrabalarım da dahil kimseye söylemek yok. Sarkaç diyor ki sadece beş milyon T L verene söylersin. Ve ilerleyen zamanlarda bu formül sayesinde çok ciddi paralar kazanırsan, kazandığımı gören herkes, parası olanlar tabii ki beş milyon T L verip bu formülü benden isteyeceklerdir. Olay bu. Olay bu. Tabii ki e, şimdi yeni e, farklı tekniklerle e, yatırımlar yaptığım için bu formülü de yeni keşfettim. Şimdi bir formül keşfettim, baktım kazandırıyor falan veya çok az zarar ettiriyor inişlerde falan. Bir baktım bundan daha iyi bir formül daha var. Şimdi şöyle söyleyelim. Bir formül var. Tamam, iyi, işe yarıyor falan. Mesela düşüşlerde çok az zarar ettiriyor falan. Bu formül alımlarda. Ama bir formül var. Neredeyse düşüş hiç yok. Ve e, kar ettiriyor. Ve çok kar ettiriyor falan. Bazıları çok, bazıları az kar ettiriyor falan. Dolayısıyla şimdi bir formül size diyelim ki e, ayda yüz bin lira kazandırıyor. Öbür formülde bu formül yüz bin lira kazandırıyor her ay. Fena değil. Ama öbür formül daha Daha çok para kazandırıyorsa demek ki öbür formül daha iyi. Olay bu. Ve bu formülü kimseye söylemek yok. Ve bundan sonra Jet Ali yatırım danışmanı falan filan değil. Olay bu. Yani kimseye hiçbir şey tavsiye etmiyorum. Kimseye iyilik yaramıyor. E, troller canım sıkıyor. Ama trollerin haricinde insanlar da troll gibi davrandığı için bundan sonra benim bilgilerim, benim yeteneklerim, benim bakımlarım hepsi bana özel. Kimse de kusura bakmasın. Ha, vatandaş faydalanmak istiyorsa verecek, onun adına ben yatırım yapacağım. Başka türlü kimseye bir şey kabul etmiyorum. Olay bu.